Mutfağımdan herkese selam olsun. Hoş geldiniz mutfağıma. Arkadaşlar bugün güzel kıymalı bir gözleme yapacağım. Bazlama da diyebiliriz. Şöyle iki tane kuru soğanı küçük küçük doğrayacağım. Yarım kilogram kadar kıymam var. Orta yağlı dana kıyma. İç harcımı hazırlamaya başlıyorum hemen. Evet arkadaşlar, soğanımı doğradım. Hemen pişirmeye geçiyorum. Evet arkadaşlar, tavamı ocağıma aldım. Şöyle yarım çay bardağı sıvı yağ alıyorum. Çay bardağı ölçüm yüz milim. elli milim sıvı yağ alıyorum. Yağımın biraz ısınmasını bekliyorum. Biraz ısınsın, sonrasında kıymayı alacağım. Evet, ısındı. Kıymamı alıyorum. Harlı ateşte kavuracağım karıştırarak. Evet, rengi dönene kadar kavurdum. Bu aşamada doğramış olduğum soğanı alıyorum. bir çay kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, bir tatlı kaşığı pul biber alıyorum. Baharatı damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz. Bu şekilde de kavuracağım. Soğanlarım yumuşayıncaya kadar kavuracağım arkadaşlar. Harlı ateşte kavurmaya devam ediyorum. Evet, soğanlarım da tamamen yumuşayıncaya kadar kavurdum. Harlı ateşte on dakika falan kavurdum arkadaşlar. Bu kadar yeterli. Ocağımı kapatıp soğumaya bırakıyorum. Evet, iç harcı için şöyle iki tane de küçük patates haşladım. iki yüz gram kadar. Rendenin iri tarafıyla rendeleyeceğim. Bu şekilde rendeleyip kıyma harcıma karıştıracağım. Patatesimi rendeledim. İç harcımı da üzerine ekliyorum. Karıştırıyorum. Bu şekilde iç harcım hazır. Pişen iç harcımı soğumaya bıraktım. Ben hamurunu hazırlıyorum. Bir su bardağı su alıyorum. Oda sıcaklığında suyum. Bir tatlı kaşığı çok dolu olmayacak şekilde tuz alıyorum. Bir su bardağı yoğurt. Şöyle bir karıştırıyorum. Aldığı kadar un alacağım.
Yumuşak, ele yapışmayan bir hamur elde edeceğim. Bir pakette kabartma tozu alıyorum. Evet, hamurum toplandı. beş su bardağı un kullandım. Sanıyorum bu kadar yeterli olur. Şöyle üzerine yarım çay bardağı kadar sıvı yağ aldım. Bu şekilde yoğurmaya devam edeceğim. Çok iyi bir şekilde yoğurmak gerekiyor arkadaşlar. Görüldüğü gibi yağını gayet güzel emdi hamurum. Görüldüğü gibi yumuşak bir hamur elde ettim. Kabuk bağlamaması için şöyle üzerini kapatıp bir on dakika dinlendireceğim. Evet, on dakika dinlenen hamurumu açıyorum. Görüldüğü gibi gayet güzel bir yumuşacık hamur. Un alıyorum biraz masama. Evet, şöyle ceviz kadar bezeler alıyorum. Un serptiğim tezgahıma alıyorum bezelerimi. Tam olarak on altı tane beze çıktı arkadaşlar. Şöyle tepsiye alıyorum. Üzerinin kabuk bağlamaması için şöyle üzerini kapatıyorum. Bir kenara alıyorum. Açmaya başlıyorum. Bezemin altına ve üstüne un alarak açacağım.
Evet, birinci bezemi açtım. Şöyle bir kenara alıyorum. Evet, bu şekilde tamamen soğuyan iç harcımdan alıyorum. Diğer açmış olduğum bezeyi onun üzerine açıyorum. Şöyle bir çatal yardımıyla bastırarak iyice kapanmasını sağlıyorum. Evet, birinci gözlemem hazır. Hemen diğerini açmaya geçeceğim. Hemen şöyle bir tane daha göstermek istiyorum. Bezemin altına ve üstüne un alıyorum. İsterseniz merdane ile de açabilirsiniz. Görüldüğü gibi çok güzel açılıyor. Yumuşak ve yağlı bir hamur. Evet, bu kadar yeterli. İç harcımdan alıyorum. Eşit bir şekilde her tarafına yaydırıyorum. Açmış olduğum diğer bezemi üzerine alıyorum. Şöyle etrafına hafif bastırıyorum. Ve çatalla bu şekilde bastırıyorum. İyice açılmaması için. Evet, bütün bezelerimi bu şekilde hazırlayacağım. İki tane yapınca hemen pişirmeye geçiyorum. Bir yandan yapıp bir yandan pişiriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, pişirmeye geçiyorum hemen bu şekilde. Bismillah. Isınmış olan tavama aldım. Altı üstü kızarıncaya kadar pişireceğim.
Bu şekilde çevire çevire pişireceğim. Evet, birinci gözlemem pişti. Hemen ikinci gözlememi alıyorum. Evet, bu şekilde çevire çevire pişiriyorum arkadaşlar. Bütün gözlemelerimi bu şekilde pişireceğim. Evet, bu şekilde bütün gözlemelerimi pişireceğim. Evet, bütün bazlamalarımı pişirdim. Bu şekilde hazırlar. Hemen bir tanesini kesip size iç dokusunu da göstermek istiyorum. Gerçekten çok güzel, harika gözlemeler oldu. Bugün de kıymalı bazlama, kıymalı gözleme yaptık. İnşallah sizler de yapar ve beğenirsiniz. Kanalımın büyüyebilmesi için, videolarımın devamı için beğenmeyi, paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.